Versin. Şimdi Beykoz'dayız. Burada 45 mahallemiz var. Muhtarlarımızla birlikteyiz. Şu anda Kaster'deyiz. Beykoz Kavacık Mahallesi muhtarımız çok değerli birisi Yasemin Şahin. Ya ona bir sağlık ocağı sözü verilmiş. Kavacık da Beykoz'un en büyük mahallesi biliyorsunuz. İstirham etsek oraya bir sağlık ocağı yapabilir misiniz? Peki. Sağlık bak bir dakika bak değerli bakanım. Sağlık Bakanımız söz verdi muhtarım. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Buyurun değerli bakanım.
Sayın Muhtarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Beykoz'u biliyorum, sağlık sorunlarımız yer yer olduğunun da farkındayım. Hatta hastane dahil olmak üzere bir yenileme çalışma ve projemiz var. Kavacık içinde bir sağlık ocağı ASM planlamış oluruz. Ben bugünden itibaren talimatı vermiş olurum.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Çok naziksiniz. Allah razı olsun Sayın Bakanım. Eksik olmayınız. Selamlar, selamlar, hürmetler. Sağ olun, sağ olun. Çok sağ olun.
Kavacık halkına teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.